Ben buradan AK Partili milletvekillerine çağrıda bulunuyorum. Meclise bir teklif verin. Recep Tayyip Erdoğan'a Gazi ve Mareşal rütbesi verilmesi için bir teklifte bulunun. Ciddi söylüyorum. Recep Tayyip Erdoğan'a Gazi ve Mareşal rütbesi verilmesi için meclise teklifte bulunun. Bu kadar cephede savaşmış, bu kadar zafer kazanmış, ön cepheye koşması ayrı, arkada diplomasi ayrı. Bir gün dünyanın bir ucunda, öbür gün başka bir ucunda NATO toplantısına gidiyor, herkes hazır ola geçiyor. Birleşmiş Milletler'de millet Recep Tayyip Erdoğan'la aynı kareye düşmenin peşinde. İtalya gibi, eski Almanya'nın başbakanı gibi böyle hayran hayran Recep Tayyip Erdoğan'a bakıyorlar. Senin böyle bir liderin var, meclise ver abi teklifini. Gazi unvanı verilsin ona. Bütün savaşlara girdi çıktı adam, hepsini de kazandı. Ver Mareşal rütbesini. Teklif edin abi meclis olarak. Bakın tarihe, Cumhuriyet tarihine bakın. Kimler gazi unvanını, kimler mareşal unvanını nasıl almışlar?